Atılan ağlarla toplanan kafirler helak. Ruh ırmağı aşılır ve bütün kaleler zapt. Çembere alınmıştır, kanlı ödetilecek. Aznavur'un gırtlağında bu kılıçlar güçlenecek. Gökdemire bürünmüş karanlık savaşçılar. Massaka Ceza Fuchs ile bugün her an başlar. Toprağın altından üstüne kadar korku salar. Soğuk sıcak örtülü işaretler var. Atılan ağlarla toplanan kafirler helak. Ruh ırmağı aşılır ve bütün kaleler zapt. Çembere alınmıştır, kanlı ödetilecek. Aznavur'un gırtlağında bu kılıçlar güçlenecek. Gökdemire bürünmüş karanlık savaşçılar. Massaka Ceza Fuchs ile bugün her an başlar. Toprağın altından üstüne kadar korku salar. Soğuk sıcak örtülü işaretler var.